Çürüt ya da doğrula. Kadınlar düzenli duş almadıklarında genital bölgede ölü balık kokusu oluşur.
Sen ölü balık kokusu ne biliyor musun?
Ya hocam açmayın o konuyu.
<laughs> Maruz kalmışsın. Bu ölü balık kokusu çok acayip bir olay gerçekten. Biz hasta masaya çıktığı anda fark ederiz ama Çağrı, bunun temizlikle hiçbir ilgisi yok. Çağrı'yı kaybettik şu anda. <laughs> Bunun hiçbir alakası yok. Bu vajina florasındaki bir problem. Gardnerella vaginalis denen bir bakteri var ve normalde bir flora elemanı ama eğer denge değişir, Gardnerellalar çok artarsa gerçekten insanı kendinden soğutan bir koku olur. Duş tabii ki önemli. Herkes sürekli duş alsın ama bu kokunun vajinal duşla hiçbir alakası yok. Tedavisi var ama eğer sürekli kronik olarak tekrar ediyorsa kronik vajinit şeklinde tedavi etmek gerekir. Yani lazer, beslenme falan gibi ama ilk etapta eğer tek sefer olduysa fitiller işi çözecektir.
Bu koku kişinin kendisine geliyor mu?
Eğer koku duyusu iyiyse gelir. Yani bu çok sıkıntı olabiliyor ya. İnsanlar sosyalleşmeyi bırakıyorlar bu sıkıntı yüzünden.
O kadar.
Ya da benim birkaç hastamın çocuğu anne sende garip bir koku var diye çok üzücü noktalara gelebiliyor. Sarılmayı bırakan falan çocuğu vardı bir hastamın.